Evet arkadaşlar, ben Miraç. Bugün Squid Game videosu çekeceğiz. Üçüncü sezon. Ara sıra farklı oyunlar çıkabiliyor. Hadi gelin oyuna geçelim. Oyun hemen burada. Survivor hesabı. Siz de yükleyebilirsiniz. Gerçekten güzel bir oyun. Tavsiye ederim. En son burada ben biraz oynamıştım. Bakın. Modlar var böyle. İsteyen başlatıyoruz. Öneririm size kesinlikle. Silah alabiliyorsunuz. Güzel bir oyun. Ay gerçi grafikler o kadar iyi değil ama. Oyun. Şöyle on kilo almamız gerekiyor. Bunu başarabilirim. Bakın. Şuradan şuraya çıkın. Ondan sonra gelin buraya. Burada çok asker var bakın. Aa bak düştü. Nazar değdi. Burada gerçek oyuncular yok. Oyun keyif verici. <laughs> Hep düşüyorum. İlk konuştuğum videom. O yüzden umuyorum. Askerler kaynamaya başladı. Biz burada çok fena kilo dokuz oldu. dokuz gel buraya. onuncu nerede? Bu iş bitecek abi. Geliyorlar mı? Geliyorlar mı? Yok mu hiç kimse? Gelsinler. Yok mu hiç kimse ya? Hiç asker yok mu? Ne yapıyorsun? Hadi bakalım. Neredeler? Çok ha, gel buraya. Şimdi ip atlama oyununa gireceğiz. Ee, nerede? Ha. Burada. Bak. Birazdan şarkı çalacak. En sevdiğim şarkı. Ondan sonra şurada durun. Eğer burada hoppa. Az daha ölüyordum. Çok geçti.
Değişik bir oyun. Güzel ama tavsiye ederim size de. Hemen şimdi şu dört yüz elli altının kendini attığı oyununa geçelim. Burada aletler alabiliyorsunuz. İnsanları itmek için kullanıyorsunuz. Balta aldım, katanamla. Alın bakalım, alın bakalım. Herkesi aşağı atmıyorsunuz ama aşağı atmıyorsunuz. Şey yapıyorsunuz. İnsanları öldürüyorsunuz. Şuradan mızrak alıyorum. Şu gel buraya. Bayrağı falan giriyorsunuz böyle. Öldürün şu iki yüz kilo. Önceden çok söylemesi. Ama keyif verici bir oyun. Diğer yere geçtik. Kaplamalarını yanlış yapmışlar ama oyun güzel bir oyun. Şöyle. Şöyle vuralım. Hadi bakalım gel buraya. İki kill almamız gerekiyor. Hadi bakalım gel buraya, gel buraya. Öldüreceğim sana, gel. Ya sesi çok değişik. Gel bakalım. Seni tek tek alırız. Aşağı düş bakayım sen. Aşağı düşsene. Biz at değiliz. İnsanız. Kendimizi attık. Geek olmamak istedim. Adamlar dördüncü sezon eklemiş. Bu arada dördüncü sezonu gelebilir. Şimdi size harika oyun. Bu da sevdiğim oyunlardan biri. İnşallah katil oluruz. <gasps> Saklanıyoruz. Geçin, geçin, geçin çocuklar. Çıkış kapısı nerede? Katiller geliyor, katiller. Burada bir kapı olması gerekiyor. İşte zaman. Hayır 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 hayır, ben öleceğim öleceğim. Öldük.
Abi sen ne alaka? Evet arkadaşlar. O üçüncü daha demin üçüncü sezondaydık. Şimdi oyunun orijinaline geçtik. Burada ben beşinci sezona gelmiştim. Tüm sezonları bitirince şu gardiyan oluyoruz ama ben de olmadı. Ay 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 ay. Reklamlar. Evet, size oyunları göstereyim bir. Üçüncü sezonun oyunları yok. Ama oyunları kötü değil. Challenge'lara basıyoruz. Gir. Hangi karakteri alalım ya? Bu karakter güzeldi. Canım. Şöyle sert bir karakter alalım. Güzel. Nasıl? Bunu alalım bence ya. Hı, kötü oldu sanki ya. Challenge'lara girelim. Beşinci sezondayım ben. Girelim. Beşinci sezonda kalmıştım en son. Son oyun. Bu şu karenin içinden çıkarsan yanarsın oyununu oynayacağız. Gene reklam geldi. En saçma rek reklamları atlattık. Bak bu oyun Roblox oyunu gibi. Lavdan kaçmaya çalışıyorsun. Bu normalde şey oyunu değil. Üç kişiydik ama oyun bizi daha fazla kişi ekledi. İnsanları aşağı atıyor. Burada durmak biraz zor. Ama aşağıda kalırken ben kazandım. Herkes öldü. Reklam.
İnternette gezinirken sürekli çıkan reklamlardan sık.
Arkadaşlar sezonu bitirdik. Sezonu bitirdik. Gardiyan olacağız şimdi. Challenge'lara girelim. Gardiyan olamıyoruz arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Hoşça kalın. Oyunu size tavsiye ederim. Görüşürüz arkadaşlar.